Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için İçimizdeki Ateş dizisinden yepyeni fragmanlar getirdim arkadaşlar. İçimizdeki Ateş dizisi yakında A T V'de sizlerin karşısında olacak arkadaşlar. Şimdiden e, adıyla birlikte çok sevilen İçimizdeki Ateş dizisinden sizler için muhteşem yepyeni set görüntüleri getirdim. Sette hızla çekimler devam ederken muhteşem görüntüler çıktı ortaya ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bu görüntülerden muhteşem e, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu beğeniyorsanız e, sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İçimizdeki Ateş dizisinin en yeni haberlerini anında duymak istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Sizler için en güzel haberleri ve görüntüleri ben getireceğim arkadaşlar. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.